Merhabalar arkadaşlar. Ben Demet Tanış, Tarot okuyucusuyum. Bugünkü açılımım bu bir hafta boyunca 7 gün içinde her genel anlamda neler yaşayacağız? 4 Ekim ve 10 Ekim arasında her konuda para, aşk, ilişki, eğitim, bakalım sağlık ne çıkarsa arkadaşlar. Genellikle ilişki çıkıyor. İlişki daha çok ağırlıklı çıkıyor. Bakalım ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Onu rehberlik alın arkadaşlar. Ona rehberlik vereceğim yani. Alma verme dengesine dikkat edin arkadaşlar. Bunlar genele bütünüdür, kolektiftir. Siz size uyanı alın. Her zaman olduğu gibi uymayanı evrene yollayın. Bireysel danışanlık için WhatsApp numaram diğer videolarda kayıtlı arkadaşlar. Yeni gelenler, tesadüf gelenler, eğer danışanlık almak isterseniz bireysel özel WhatsApp numaramdan arayarak beni randevu oluşturabilirim. Evet, şimdi şöyle bir niyet edin arkadaşlar. Bu hafta neler bekliyor benim? Ben neler yaşayacağım? Niye niyet etmek isterseniz aklınızdaki insanlar, aşkta, ne bileyim kariyer, para, belki iş başvurusuna, yani bakalım iş başvurusu ona evet mi olacak, hayır mı olacak gibi gibi. Bakalım niyetinizi aldığınızı umuyorum. Şöyle açalım bakalım. Alma verme dengesine dikkat edelim. Bir abone olmayı, bir beğeni yapmayı çok görmeyin arkadaşlar. Bakın bu kadar uğraşıyorum sizin için, emek harcıyorum. Ve her akşam TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. Buyurun gelin arkadaşlar. Jeton karşılığı sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Rehber olmaya çalışıyorum. Ama saati maalesef belli değil. Bazen erken açıyorum, bazen geç açıyorum. O yüzden saat veremiyorum. Çok üzgünüm. Çünkü verdiğim zaman yani erken veriyorum, geç açıyorum. Mahcup oluyorum çünkü. O yüzden vermeyeceğim arkadaşlar yani. Sadece her gün, her akşam canlı yayın yapıyorum. Bunu bilin yeter. Bazen işlerim çok yoğun olduğu için bazen yapmıyorum. Her akşam yapamıyorum yani. O yüzden inşallah Demet'in Tarot Dünyası yani TikTok'ta aynı yani bu YouTube'daki isimle. Evet arkadaşlar.
Bu hafta beni neler bekliyor dersiniz. Biraz tedbir haftası arkadaşlar. Biraz dikkat edilmesi gereken hafta. Şöyle genel anlamda baktığım zaman bakın geçmişe sünger çekip yenilere açılabilirsiniz. Bu aşkta, işte mesela 5 yıldan beri çalıştığınız bir iş var. Ama hiçbir şekilde, tabi örnek veriyorum. Siz size uyanı alın. Ya 5 yıldan beri çalışıyorum ama ne parama zam var ne kariyerimde bir yani üst düzeye geldim. Aynı yerde sayıklıyorum. Yani benim yeteneklerim var. 5 tane dil biliyorum. İşte 2 tane üniversite okudum. Tabi bunlar örnek veriyorum. Bir iş değişikliği olabilir arkadaşlar. Bakın Joker kartıyla. Hep bu gelecek kartımda çıktı yani. Bu gelecek kartımda çıktığı için. Mesela o işten ayrılıp daha güzel, daha farklı, sizi gerçekten daha çok yansıtan bir iş yeri, bir fabrika neyse artık yani statüde yani bulabilirsiniz. Yani artık o iş yerini bırakıp veya aynı şey ilişki içinde. Hani geçmişte çok ilişki var. Sizi gerçekten yıpratıyor, incitiyor, kırıyor. Çok yoruluyorsunuz. Artık yeter ya, ben tek tarafta sevdim, yaptım, ettim, karşılık yok maalesef deyip de yani eskiyi bırakıp yeni aşklara. Yani tabii ki bunlar örnek. Bu hafta geçmişi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yenilere açılıyorsunuz her konuda. Bu yani eğitim de olabilir. Mesela gittiğiniz bir eğitim yerinde kurs olabilir, okul olabilir. Ya ben buradan fayda görmüyorum. 2 yıldan beri, 1 yıldan beri aynı yerdeyim, sayıklıyorum gibi gibi. Bakın bir yol ayrımı var. Bakın arkadaşlar her konuda. Bakın kılıç altılısıyla başladım. Önce size en son kartı ve gelecek kartını açtım. Şimdi en başa dönüyorum. Açılımımda kılıç altılısını açtım arkadaşlar. Bir yol ayrımı var. Bu dediğim gibi her konuda iş, kariyer, eğitim, ilişki, aşkı her konuda yani size verimli olmayan, size hizmet etmeyen her şeyi geride bırakıyorsunuz. Geçmiş geçmişe kalıyor. Tabi bu hafta için arkadaşlar. Yani bu 7 günlük hafta için, yani bir hafta boyunca 7 günlük. Yani siz artık geçmiş geçmişte kaldı.
Ben geleceğe, hani önünüze bakıyorsunuz. Zaten bakın arkadaşlar, sırtınızı dönmüşsünüz veya sırtınızı döneceğiniz bir haftasındasınız. Yani dediğim gibi her konuda, bütün genel anlamda para, aşk, ilişki, eğitim, dediğim gibi az evvel de örnek verdim. Yani artık geçmişte bana hizmet vermeyen, beni memnun etmeyen, tatmin etmiyorsa eğer ben bırakıyorum, yenilere açınıyorum. Zaten sırtınızı bakın dönüyorsunuz, umutsuzsunuz. Ve kılıç şövalyesiyle keskin ve net kararlılıkla artık bakın. İkidir kılıç geliyor. Bir kılıç altınızı geldi, bir de kılıç şövalyesi. Net ve keskin bir kararla ben artık geçmişi geçmişte bırakıyorum, yenilere açılıyorum. Zaten bakın bu hafta içinde aldatma, ihanet, kandırmacalara dikkat. Bu iş yerinde olur, okulda olur, arkadaşlarınız veya aşkta olur, partnerleriniz olur, çevrede, sosyal cemiyette olur, kolu komşu, yani normal arkadaşlıkta olur. Dikkat edin, sizi kandıracak, aldatacak ihanetlere açık ve tedbirli olun arkadaşlar. Yani gözünüzü 4 değil 8 açın derim ben. Evet, bu hafta gelelim para kralı. Bu hafta içinde parayla ilgili bir müjdeni, sürpriz gelişmelere açık olabilirsiniz. Yani para kralı çıktığı için. Ama eğer bunu bir aşka yorduğumuz zaman veya bir eğitime, sağlığa vurduğumuz zaman çok olumlu bir karttır. Para kralı ben de çok olumludur arkadaşlar. Yani sürpriz gelişmelere bu hafta yani çok açık olun arkadaşlar. Yani diyor işte dediğim gibi bir eğitim kursiyer yerine başvurdunuz. Oradan size çok güzel bir haber, müjdeli bir haber gelebilir. Yine parayla ilgili ben filancaya borç verdim. 3 aydan beri geri vermiyor. Aa, eyvah, üstüne mi oturdu acaba o borcun, o paranın? Hayır arkadaşlar, para geliyor, para kralı bakın. Ve aynı zamanda bu Ketu narsist bir insanı da temsil ediyor arkadaşlar. Ama güzel ve olumlu bir kart. Ve yine aynı şekilde para kraliçesi arkadaşlar. Oo, bugün paralardan gidiyoruz. Para kralı ve yanında para kraliçesi arkadaşlar. Bu gerçekten bu hafta 7 gün içinde eğer neye niyet ettiyseniz, paraya mı, aşka mı, yani güzel olumlu gelişmeler, sürpriz gelişmelere açık olun arkadaşlar. Yani umudunuzu kestiniz bir anda, o umudunuzun kestiği şey gelecek, Yani kapınızı gelir, telefonla gelir, ne bileyim zarfla gelir, kargoyla gelir, gelir bir şekilde internet aracılığıyla gelir. Ama dediğim gibi bu hafta dikkatli ve tedbirli olun çünkü ihanet, aldatma, yani sizi kimsenin kandırmasına her konuda, bu paradır, işte ne bileyim aşktır, normal arkadaş çevresi gibi gibi sizi kandırmalarına müsaade vermeyin arkadaşlar. Oo, kupa kralı, bakın arkadaşlar. Yani bu eğer ilişkiye niyet ettiyseniz bu açılıma, yani bu hafta beni ilişkide, aşkta ne bekliyor? Bakın arkadaşlar, aklınızdaki insan kimse, platonik olur, eski, kime niyet ettiyseniz eğer, yani aşk olarak kapınızı çalabilir. Eğer uzakta mesafe ise telefon edebilir, mesaj verebilir. Yani bu, çünkü ben seni seviyorum. Yani o kişinin hala aklında, gönlünde, yüreğindesiniz arkadaşlar. Yani bu hafta ilişkilerde gayet güzel ama dediğim gibi bu ihanette dikkat edin. Yani dikkat edin arkadaşlar. Ve kılıç beşlisiyle bakın arkadaşlar, bazı şeyleri arkanızda bırakabilirsiniz. Ben size ne dedim daha açılımda, ilk açılımda ne dedim? Size verimli olmayan, hizmet etmeyen, ya ben artık örnek bile verdim arkadaşlar. Ben artık bana hizmet vermiyor, beni artık hiçbir şekilde tatmin etmiyor, mutlu etmiyor. Her şey, sağlık olur, işte eğitim olur, işte kariyer, aşk, arkanızda bırakıyorsunuz arkadaşlar. Arkanızda bırakıyorsunuz yani. Yenilere açık. Ve en son kartım, yani ben bunu açılımımdan önce açtım. Gelecek kartında Joker sıfır kart, yani her şeye yeniden başlamak arkadaşlar. Yani geçmişi geçmişte bitirip bu hafta artık yeniliklere açınıyorsunuz. Ezan okunduğu için yeni başladı arkadaşlar. Videoyu da hani kesmek istemediğim için biraz acınayla konuşayım dedim ama herhalde biraz şaşırıyorum konuşurken. Ya zaten bu en son kart, yani bitti arkadaşlar. Açılımım bu kadardı, bitti. Yani çok güzel çıktı. Sadece dediğim gibi tedbirli, dikkatli olun her konuda, her alanda ama genele baktığım zaman çok güzel bir hafta sizi bekliyor. En son bu Joker kartı harika bir kart arkadaşlar. Yani her şeye sıfırdan yeniden başlamaktır arkadaşlar. Bence Allah'tan bakın ezan okundu, teyit geldi. Yani her şeyin başı sağlık, mutluluk, huzur ve hayırlısı. Rabbim eğer böyle nasip ediyorsa bir takım bir şeyleri Yani onda vardır bir hayır arkadaşlar. Bakın ne güzel işte Joker kartı geldi. Bu kart boşuna gelmez arkadaşlar. Yani hiçbir kartım, yani bugüne kadar açtığım açılımlarda hiçbir kart boşuna gelmez arkadaşlar. Bu kart da onlardan biri yani. Ben diyor ki bu kart artık geçmişi bırak, sünger çek, yenilere açık ol. Aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin canlarım.